Yargı mensuplarımızı aileleri ve çocukları üzerinden tehdit ederek baskı altına alma teşebbüsleri bugüne kadar sonuçsuz kalmıştır. Milletimiz o engin ferasetiyle şu zor kez daha görevlerini hem büyük bir fedakarlık.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Ramazan Bayramı vesilesiyle AK Parti teşkilatlarına video mesaj gönderdi.
AK Parti teşkilatımızın kıymetli mensupları, değerli yol ve dava arkadaşlarım, sizleri en kalbi duygularımla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Sizlerin şahsında teşkilatımızın tüm mensuplarına, tüm yol arkadaşlarıma selamlarımı, sevgilerimi gönderiyorum. 11 ayın sultanı bir Ramazan-ı Şerif'e daha veda ederek Ramazan bayramına salimen kavuşmanın bahtiyarlığını yaşıyoruz. Ramazan bayramınızı tebrik ediyor. Bu mukaddes günlerin AK Parti teşkilatımızla birlikte ülkemiz, milletimiz, İslam alemi ve tüm insanlık için hayırlar getirmesini diliyorum.
Erdoğan mesajında İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik soruşturma ve sokak olaylarına da yer verdi.
Demokrasimiz ve 85 milyonun bütün fertleri olacak. Aziz yol ve dava arkadaşlarım, İstanbul merkezli yürütülen rüşvet, yolsuzluk ve terör soruşturmalarını dikkatle takip etmekteyiz. Soruşturma ilerledikçe ve derinleştikçe belediyeleri ahtapot gibi saran suç örgütünün kollarının nerelere uzandığı elbette deşifre olacaktır. Ramazan'ın son 10 gününde yaşanan olaylar ve sokak terörü ise soygunu perdeleme çabasından başka hiçbir şey değildir.